Telefon düştü, birinci parti. <laughs> Ey bir şey yok mu? Düşme düşme. Telefonu tutmak bir yandan da çekmek zor oluyor. Neyse. Birisi demiş oralarda yerlerde niye çöpler var? Yok binaların olduğu yer. Niye çöp atmışlar? E zaten o binalar atıyor çöpleri. Konteyner de var ama konteynerları pek tercih etmiyor bizim halk. Yere atmayı seviyoruz. Sende ne var? Sende bir şey olsa da alınmaz ki, çok pis. Bak yolun ortasında mesela. Arkasında da olabilir. Her yerde olabilir. Bak arkasında da var mesela. Böyle mi gitsem, yukarı mı dönsem? Böyle gideyim. Benden önce toplamışlar zaten. Peki bakalım. Allah'ım. Çöpler böyle işte. Yerlerde. Bir poşet daha açacağız. Gel bakayım. Bir elimde telefon tutup bir elimde bunu yapmak zor oluyor tabii ki. O yüzden arada bir böyle başınızı döndürebilirim.
Bu ne? Elbise mi? Hmm. Tunik gibi bir şey. Tunik hatta. Yo, uzun bir elbise. Şöyle. Neyse, elbise almayacağım. Biri de yandan geliyor. O yüzden bir şey kalmamış. Aa, çöpçü de geldi. Heh. Hepsi çöpçü oldu semtin sayemde. Hadi bakalım. Heh, çöpçü tam vaktinde geldi. Karı da geliyor yukarıdan. Buradan bir kutu kola sesi geliyor ama. Dur bakalım. Gel gel. Karı önümden geçti. Demek ki buraya girememiş. Bir de beni görünce suratını beş karış asıyor. Ne oldu? Hepsini sen mi toplayacaktın? Çakal. Sende ne var ne? Sen burada kal bakayım. Yukarıya doğru çıkacağım. Bütün herkes çöplere bakarak gidiyor kardeşim. Karı buraya çıkamamış. İyi bari kedilere su bırakmış. Ha, buraya bir halı atmışlar. Kocaman. Neyse. Halı da burada. Poşetiyle de. Ay.
Çok pis atmış. Ey. Bu kadar pis atmaya ne gerek var ki? Bismillah. Bazıları insan gibi atıyor, bazıları çok kötü atıyor. Bir poşetim daha kaldı. Bunun için de Perşembe'ye mi çıksam? O da çok uzak. Neyse çıkalım bakalım. Gördüm kocaman şişe attılar. Tam vaktinde gelmiş. Kolay gelsin. Gördüm. Geç bakalım. Gel. Seni atarken gördüm karşıda. Burada bir şey yok. Heh. Karı daha buraya gelememiş belli. Bak burada su var. Su da ateş gibi. Ama olsun. Birazdan soğar. Ay çok sıcak. Kedilerin suyuna koyacaktım ama alev gibi. Hiç gerek yok. Sen gel. Bir an önce alayım da o karı gelmeden. Sende ne var ne yok hacı? Market reyonu. Buz gibi bir şey atmışlar ama ne olduğunu bilmiyorum. Burayı kurcalamasam mı Figen? Yine de bir bakalım. Hazineler derinlerden çıkar. Aha bu su olur. Bu soğuk. İlle bir su bulacağım yani. Gel pis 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 pis. Bak sana taze su. Maman da var ya.
Hadi son bir poşetim kaldı. Şunu bir çıkartayım da. Hı. Seni de şu tarafta doldururum herhalde. Tamamdır. Dört poşet olacak. Yağmur mu yağıyor? Bir şeyler damlıyor arada ama. Şu ışığı bir kapatayım, flaşı. Milletin dikkatini çekmesin. Durdura durdura devam ediyorum. İnşallah buraya almamışlardır ya. Hemen doldurup giderdim. Kazımışlar. Alırlar mı? Bari sen de bırakmışlardır inşallah. İyi bir tane var. Geç, onu da çekeceğiz artık. Neyle çekeceğiz ama? Şu olur mu? Yok. Sende ne var? Hiçbir şey yok. Israr etme, pis işte. Aha. Nasıl yapacağız seni? Daha uzun bir şey lazım. Kız gelsene. Bak. Bir tane bulmuşuz, onu da almayalım. Geç bakayım. Hadi şimdi gidiyoruz. Sende ne var ne yok? Hiçbir şey yok. Bazen arkalara mobilyalar atıyorlar ya da demir. Gidelim. Burada bir kalabalık var ama bakayım. Hiçbir şey olmayabilir. Aha. Gördüğünüz gibi her geçen bir şey alıyor yani. Şu çömlek herhalde. Salla. Sende ne var ne yok? Buralarda çok pis. Au. Hiç bakmasam daha mı iyi? Bir bakayım. Allah'a emanet zaten. İyi, buralara hiç girme Figen.
Sen gel. Sen değil. Sen de değil. Anam buralara baksam ne olur, bakmasam ne olur. Aha su bulduk. Başka yok mu? Kabda var mı bari? Su kabı. Sende ne var ne yok? Sende de bir şey yok. Bir su kabı bulursam kedilere su koyarım kenara. Garanti olsun. Yere bas. Bin kere dedim ki atmayın arkadaşlar şunları. Kutu yapın, su koyun, ne olacak? Çok mu zor? Ben nereden kutu bulacağım? Aha bu taraftan gelmek iyi olmuş. Sen şurada dur, alırım. Aslında senden olur su kabı, gel. Ananı uf. Elime girdi. Gel gel. Şurada da bir kap var ama neyse gel. Şunu bir açayım. Parmağıma battı ama. Çocuklar bunu kedilere su koyacağım, atmayın tamam mı? İçsinler hayvanlar.
Çöp atmaya geldim.
Yok yok. Burada dursun da diyorum atmayın, hani kediler içiyor ya.
Buradaki yaşayan Suriyeliler atabilir, bilmiyorum.
Atmazlar ya. Onlar anca ekmek atıyor. Gel bakalım. Bir poşet, dört poşet, dördüncü poşet. Şunu da doldururum herhalde artık, yeter bu kadar. Çekim bitiyor çünkü zor oluyor. Gibi kaldı. Bunu da eve gidene kadar doldururum. Daha bayağı yolum var. Gene ganimet bulursam çekerim. Şuralara baksanıza. Şunların yanlarını da sökmüşler. Normalde yanları vardı bunların. Öğrendiler ya her şeyi. Söküyorlar. Neyse hadi gidiyorum. Aslında şunları da sökerim de şimdi su gibi oldum.